Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Ama ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atihi. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema katelen nase cemi'a. Sadakallahul azim. İlâ ahiril ayet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lezevâlud dünya ehvenu alallahi min katli raculin müslimin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerini idrak ettiğimiz Mevlid Kandili'nin hemen arifesinde millet olarak menfur bir terör saldırısına maruz kaldık. İnsanlıktan yoksun cinayet şebekesinin düzenlediği bu meş'um saldırıda şehit olan kardeşlerimize bir kez daha Yüce Mevla'dan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Rabbimiz hepimize sabır ve metanet ihsan eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Kardeşlerim, cinayetler ister İstanbul'da, ister Halep'te, ister Arakan'da işlensin. İnsan öldüren, can alan, insanları katlederek emellerine ulaşmaya çalışanların peşini Yüce Rabbimizin ezeli iki hükmü asla bırakmayacaktır. Birinci hüküm şudur ki, her kim haksız yere bir cana kıyarsa, bir insanı öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Masum bir cana kıyan, insanlığı katletmiş bir cani olarak Allahu Teala'nın huzuruna gidecektir. İstanbul'da kırk dört cana kıyanlar kırk dört defa bütün insanlığı katlettiler. Halep'te her bir çocuğu katledenler insanlığı defalarca katlettiler. Bu katliamları gerçekleştirenler bütün insanlığı katletmiş gibi hesap vereceklerdir. İnsana kıyan canilerle ilgili Rabbimizin ikinci ezeli hükmü, hükmü ise şudur. Her kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası ebedi olarak cehennemde kalmaktır. Zira bir Müslümanın öldürülmesi Allah katında dünyanın yok olmasından daha vahimdir. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kerim kitabımızda şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır buyurmaktadır.
Bizler inanıyoruz ki millet olarak, İslam dünyası olarak bugün yaşadığımız sıkıntılar ebedi değildir. Geçmişte içinden geçtiğimiz zorlu süreçler bizim için yeni dirilişlerin habercisi olmuştur. Bugün de hep birlikte yaşadığımız acıların, çektiğimiz zorlukların akabinde yepyeni bir dirilişin, Rabbimizin lütuf ve rahmetinin bizleri beklediğine olan inancımız tamdır. Yeter ki bizler bu inancımızı, ümidimizi asla yitirmeyelim. Yeter ki bu uğurda üzerimize düşen görev ve sorumlulukları hakkıyla yerine getirelim. Şehitlerimizin uğrunda canlarını verdikleri değerlerimizden, birlik, beraberlik ve kardeşlikten, hak ve adaletten asla taviz vermeyelim. Gönüllerimizi hiçbir ayrım gözetmeksizin birbirimize sımsıkı kenetleyelim. Aramızdaki ülfet ve muhabbeti zedeleyecek her türlü söylem ve eylemden uzak duralım. Her türlü hile, tuzak ve oyuna karşı uyanık olalım. Hiçbir insani ve ahlaki değer tanımayan cinayet şebekelerinin işlediği cürümler karşısında sükunet ve itidali elden bırakmayalım. Aziz kardeşlerim, bizler inanıyoruz ki Allahu Teala'nın merhameti, adaleti, mağfireti ne kadar hak ise gazabı, laneti, kahrı da o kadar haktır. Gözünü bile kırpmadan onlarca masum cana kıyanlar ve bunların yanında yer alanlar elbette hak ettikleri cezayı bulacaklardır. Varlığımıza, değerlerimize, huzurumuza kastedenler Allahu Teala'nın Kahhar ismiyle kahrolacaklardır. Kardeşlerim, geliniz bu mübarek vakitte şu gönülden yakarışlarımızla hep birlikte Yüce Rabbimize niyaz edelim. Ey Rabbimiz, birliğimize dirliğimize göz dikenlere, izzetimize şerefimize kastedenlere fırsat verme. Milletimizi, İslam ümmetini her türlü dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Halep'te insanlık dışı katliamlara uğrayan masum çocuklara, kadınlara, yaşlılara, hasılı bütün kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, sen bizlere metanetli, ferasetli, iradeli olmayı lütfeyle. Terör ve vahşetten, kan ve gözyaşından beslenenlere karşı milletçe tek vücut olmayı nasip eyle. İnkarcılara karşı bize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri şehitlerimizin aziz hatıralarına sahip çıkan ve onların canlarıyla bizlere emanet ettikleri ulvi değerlerimizi yaşatanlardan eyle. Amin. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minez-zembi kemen lâ zembele. Estağfirullâhel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.